Bir meteor taşı, yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde dünya atmosferine giriş yapıyor ve giriş noktası Almanya'nın Berlin semaları. Dakikalar ilerliyor. Yanan taşa ne oluyor? İşte bu taş atmosfere saatte on beş ila yirmi kilometre hızla giren göktaşı. Bilim insanları tarafından sadece yüz altmış beş dakika önce fark ediliyor. Göktaşı avcıları harekete geçiyor. Berlin'in çevresinde bu gizemli taşı bulmak için arama çalışmalarına başlıyorlar. Peki bu ateş topu gibi yanan taş gerçekten yere ulaştı mı? Ve eğer ulaştıysa, bu inanılmaz anın izlerini kim buldu? Gelin, hep birlikte bu gizemli yolculuğu adım adım keşfedelim. Videoyu beğenmeyi ve Evrenin Derinlikleri kanalına abone olmayı unutmayın. Evrenin derinliklerine daha çok yolculuk yapacağız. yirmi Ocak iki bin yirmi dört gecesi. Macaristan'daki bir gözlem evinde, sessizliği sadece teleskobun hafif mekanik sesi bozuyordu. Gökbilimci Kristin Sirnekis, o gece her zamanki gibi gökyüzünü tarıyordu. Her şey olağan görünüyordu. Ancak teleskobunun ekranında bir anda küçük bir ışık noktası belirdi. İlk bakışta sıradan bir yıldız gibi duruyordu ama hareket ediyordu. Bu yıldız olamazdı. Sirnekis dikkatle verileri inceledi, pozisyon değişimini hesapladı ve birkaç dakika içinde gerçeği fark etti. O küçücük ışık aslında bir asteroitti. Ve bu asteroidin yörüngesi doğrudan dünyaya doğru geliyordu. Zamanla yarış başlamak üzereydi. Sirnekis hemen uluslararası gözlemevleriyle iletişime geçti, verileri paylaştı. Saatler ilerledikçe hesaplamalar daha da netleşti. Bu cisim, birkaç saat içinde dünya atmosferine girecekti. Boyutu yalnızca bir metre civarındaydı. Yani büyük bir tehdit oluşturmuyordu ama bu olay, bilim dünyası için çok önemliydi. Çünkü bu, henüz çarpmadan önce keşfedilen nadir asteroidlerden biri olacaktı. yirmi bir Ocak sabahına karşı saat sıfır sıfır otuz üçte, Almanya'nın kuzeyinde, Berlin yakınlarında, Ribbeck köyü civarında gökyüzü bir anda parladı. Gece adeta gündüze döndü. iki bin yirmi dört B X bir adı verilen bu küçük asteroid, saniyede on beş kilometre hızla atmosfere girdi. Bu, saatte yaklaşık elli beş bin kilometre demekti. Hava sürtünmesiyle birlikte aniden ısındı, parladı ve büyük bir ateş topuna dönüştü. Gökyüzü bir anlığına ışıkla doldu. Ardından sessizlik. Sonra kısa bir gecikmeyle patlama sesi duyuldu. Yüksek basınç ve sıcaklık asteroidin birkaç kez parçalanmasına neden oldu. Onlarca, belki yüzlerce küçük parça etrafa dağıldı. Ve ardından gece yeniden karanlığa gömüldü. Ancak bu olay gökbilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Çünkü bu, bir asteroidin uzayda keşfedilip ardından düşüşünün doğrulanabildiği çok nadir anlardan biriydi. Bu, iki bin yirmi dört B X bir asteroidinin izini süren bilim insanlarının hikayesi. O minik göktaşı, dünya atmosferine girerken binlerce parçaya ayrılmıştı. O kadar güçlü bir parçalanmaydı ki, Birçok uzman hiçbir şeyin yere ulaşamayacağından emindi. Fakat aralarında biri pes etmedi. NASA'dan gökbilimci Peter Wenniskens. O ve ekibi, pazartesiden perşembeye kadar her gün kilometrelerce yürüdü. Tarlaları, orman kenarlarını, yolları tek tek taradılar. Soğuk hava, çamurlu zemin, neredeyse imkansız bir görevdi. Ve günler geçtikçe umut azalmaya başladı. Wenniskens, Space nokta com'a verdiği röportajda o anları şöyle anlatıyor. Bu meteoritleri bulduğumda inanılmaz rahatladım. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri onlarca kilometre yürümüştük. Bu çok agresif parçalanmadan belki de hiçbir şeyin kurtulamadığı hissine kapılmıştım. Ve sonunda, işte oradaydı. Küçük, siyahımsı, eriyik yüzeyli bir taş. Uzaydan gelen, binlerce yıllık bir yolculuğun sessiz tanığı. Wenniskens o an dizlerinin üzerine çöktü. Taşın üzerindeki ince kabuğa dokundu ve o yorgunluğun, o haftalık mücadelenin yerini tarifsiz bir sevinç aldı. Çünkü elinde tuttuğu şey sadece bir taş değildi. Bu, iki bin yirmi dört B X bir asteroidinin yeryüzüne düşen bir parçasıydı. Bir göktaşının uzaydan dünyaya yaptığı yolculuğun son noktasıydı. Bu keşif sadece bilimsel bir başarı değil, aynı zamanda insan azminin bir sembolüydü. Göktaşları belki milyarlarca yıl uzayda süzülür. Ama onları bulmak, anlamak ve hikayelerini anlatmak, işte asıl yolculuk orada başlar. Peter Wenniskens ve ekibi, iki bin yirmi dört B X bir'in imkansız denen parçalarını buldu. Ve bize bir kez daha gösterdiler ki, bazen bilimin en büyük keşifleri yorgun bir adımın hemen arkasındadır. Bu olay bilim tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Çünkü hem uzayda keşfedildi, hem yörüngesi hesaplandı, hem de yeryüzünde parçaları bulundu. Kısacası, bir göktaşının uzaydan dünyaya yaptığı yolculuk baştan sona izlenebilmişti. iki bin yirmi dört B X bir olayı, bize bir kez daha gösterdi ki, uzay sandığımız kadar uzak değil. Bazen bir bilim insanının dikkatli bir bakışı, bir teleskobun objektifi ve birkaç saatlik bir gözlem, milyarlarca kilometre öteden gelen bir hikayeyi ortaya çıkarabiliyor. Bu, yalnızca bir taşın hikayesi değil. Bu, insan merakının, bilimin ve kararlılığın hikayesiydi. Çünkü bazen, büyük keşifler gökyüzüne değil, yere dikkatle bakınca bulunur. Ve o gece, Christine Srneski'nin fark ettiği o küçük ışık noktası, gökyüzünden dünyaya düşen en değerli hikayelerden birine dönüştü. Bu taşlara, olayın gerçekleştiği yerin adı verildi. Ribbeck meteoritleri. Ama bu sadece bir isim değildi. Ribbeck artık bir köyün adından çok daha fazlasını temsil ediyordu. O isim, insan merakının, bilimin sabrının ve gökyüzüyle kurduğumuz kadim bağın simgesine dönüştü. Ribbeck meteoritleri, yalnızca birkaç gramlık taş parçaları değildi.
Onlar, uzayın sessiz karanlığından gelen mesajlardı. Her birinde milyarlarca yılın tarihi, yıldız tozlarının izleri, güneş sisteminin en eski anılarından kalan kimyasal imzalar saklıydı. İnsan eline ulaşana kadar uzayda dolaşmış, kozmik çarpışmalardan geçmiş, sonunda dünyanın atmosferinde yanarak yeniden doğmuşlardı. Bir zamanlar sonsuz boşlukta süzülen bu taşlar, artık insanlığın ellerindeydi. Ve onların her biri, gökyüzüyle dünya arasındaki o görünmez köprünün kanıtıydı. Ribbeck köyü artık haritalarda sadece bir nokta değil, gökbilim tarihinde bir dönüm noktasıydı. Çünkü burada, uzayla insanlığın yolu kesişmişti. Bilim insanları bu taşlara baktığında yalnızca mineralleri görmedi. Evrenin derinliklerinden gelen bir hikayeyi, geçmişle geleceği birbirine bağlayan bir köprüyü gördüler. Ribbeck meteoritleri, bilimin duygusal yanını temsil ediyordu. Her biri, gökyüzüne bakan bir çocuğun acaba orada ne var sorusuna verilmiş bir cevaptı. Ve belki de bu yüzden, Ribbeck meteoritleri sadece taş değil, insanlığın göğe uzanan ellerinin somut bir karşılığı oldu. Onlar, uzayın derinliklerinden gelen sessiz elçilerdi. Dünyaya düştüklerinde sadece toprağa değil, hayal gücümüze de dokundular. Bugün bilim insanları bu taşları laboratuvarlarda incelerken, aslında bir zamanlar gökyüzünde parlayan bir hikayeyi yeniden okumaya çalışıyorlar. Ribbeck meteoritleri bize şunu hatırlatıyor. Evrende küçük şeyler yoktur. Bir avuç taş bile, milyarlarca yılın bilgisini, kozmik bir geçmişin sırlarını taşıyabilir. Ve her defasında o taşlara baktığımızda, sanki uzay bize sessizce şunu fısıldıyor gibi olur. Ben hep buradaydım, sadece seni bekliyordum. Yapılan analizler sonucunda bu taşların aubrit türü meteoritler olduğu anlaşıldı. Bu, son derece nadir bir meteorit türüydü. Enstatit açısından zengindi. Demir bakımından ise oldukça fakirdi. Bu bileşimiyle, sıradan bir göktaşından çok daha özel bir yapıya sahipti. Bu sonuç, bilim insanlarına iki bin yirmi dört B X birin sıradan bir uzay kayası olmadığını, kökeninin Güneş sisteminin çok eski ve farklı bir bölgesine uzandığını gösterdi. Muhtemelen L tipi olarak bilinen, parlak yüzeyli, taşsı bir asteroid ailesinden kopmuştu. Bu tür asteroidler, erken Güneş sisteminin oluşum dönemine dair önemli ipuçları barındırıyordu. Yani ellerinde tuttukları o taş, yalnızca bir uzay misafiri değil, milyarlarca yıl öncesine ait bir zaman kapsülüydü. Bu keşif, gökbilim tarihinde özel bir yere yerleşti. Çünkü iki bin yirmi dört B X bir sadece bir asteroid değildi.
Keşif anından çarpma noktasına kadar her aşaması kayıt altına alınan, baştan sona izlenebilen bir göktaşı yolculuğuydu. Önce teleskoplarla uzayda görüldü, yörüngesi hesaplandı, düşeceği bölge tahmin edildi ve sonunda parçaları gerçekten bulundu. Bu zincirin tamamlanması, bilim insanlarının yıllardır hayalini kurduğu bir başarıydı. Her şey, birkaç saat içinde gerçekleşmişti ama o birkaç saat, gökbilim tarihinde bir dönüm noktası olarak anılacaktı. Araştırmacılar için bu olay, sadece bilimsel bir başarı değil, aynı zamanda insan azminin, sabrının ve merakının bir kanıtıydı. Çünkü evreni anlamak, sadece teleskoplarla yıldızlara bakmak değil. Bazen yeryüzünde, toprağın içinde, bir avuç taşta geçmişin izlerini aramak demekti. iki bin yirmi dört B X bir, bu anlamda gökbilimin hem teorik hem de pratik yönünü birleştiren mükemmel bir örnek oldu. Ve belki de en etkileyici olan şey şu: bu olay bize uzayın düşündüğümüz kadar uzak olmadığını hatırlattı. Çünkü o sonsuz boşlukta dolanan taşlardan biri, sessizce atmosferimize girip kapımızın önüne kadar gelmişti. Bilim insanları artık bu tür küçük asteroidleri önceden tespit edebiliyor, hareketlerini izleyebiliyor ve düşüş noktalarını tahmin edebiliyor. Bu, insanlığın gökyüzüne hakimiyetinde yeni bir sayfa açtı. Her yeni gözlem, her küçük parça, evreni anlamaya biraz daha yaklaştığımızı gösteriyor. Belki bir sonraki keşif yine bir teleskopun ucunda belirecek, belki de bir tarlanın toprağında parlayacak. Ama iki bin yirmi dört B X birin hikayesi, bize bir şeyi kesin olarak öğretti. Uzay, uzak bir yer değil. Bazen gökyüzünden süzülen bir ışık kadar yakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü her bir yorum, bu büyük keşif yolculuğunun bir parçası. Her fikriniz, her sorunuz, evreni birlikte anlamamıza katkı sağlıyor. Bu kanal sadece bilgi paylaşmak için değil, aynı gökyüzüne bakan meraklı zihinleri bir araya getirmek için var. Unutmayın, bir sonraki videoda, evrenin derinliklerinde gizlenen bir başka sırrın peşine düşeceğiz. Belki yeni bir yıldızın doğuşuna tanıklık edeceğiz. Belki de bir kara deliğin sessiz gücünü keşfedeceğiz. Her bölümde biraz daha yaklaşıyoruz o büyük soruya. Evrenin bizden gizledikleri neler? Peki ya evren, aslında bizim anlayamayacağımız bir düzende mi işliyor? Ya tüm bu keşifler sadece daha büyük bir gerçeğin küçük ipuçlarıysa? Hazır olun. Çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor. Abone olun, bizimle kalın ve birlikte gökyüzünün ardındaki sırları keşfetmeye devam edelim. Evren geniş, gizemlerle dolu. Ama biz, her videoda biraz daha yaklaşıyoruz.